Sayın Başkanım, ben de benim de konuşurken milletimi referans alırım ve milletimin adına konuşurum. Milletimin hissiyat, hissiyatlarını dile getiririm. Ve bu konuda nasıl konuşacağımı da P K K güdümünde bir partinin mensubundan öğrenecek değilim. Teşekkür ediyorum.
Siz millete dayanıyorsunuz da biz ağaçlara mı dayanıyoruz? Biz nereye dayanıyoruz? Bizi buraya getiren kim? Bizi buraya getiren o millet dediğiniz insanlar. Halk bizi buraya getirdi. Ya siz bize, siz bize terör teröre diyeceğinize, bunu biliyorum grubunuzdan öğrendiniz. Bize cevap veremedikleri her an bu lügatı kullanıyorlar. Ya ayıptır ya. Bağdadi burada öldürüldü ya, Türkiye'nin sınırının dibinde. IŞİD'le ilişkilerinizden dolayı bütün dünya A K P'yi sorumlu tutuyor. Birleşmiş Milletler'in savaş suçu listesinde var. Ve siz, siz o çetelere, Ahrar-ı Eşşam'dan IŞİD'e kadar hepsine vekalet verdiniz ve Kuzeydoğu Suriye'de sizin adınıza Kürtleri öldürüyorlar. Bunun, bunu gayet iyi biliyoruz ve şu anda Türkiye uluslararası camiada IŞİD'in en büyük ortağı ve dostu olarak biliniyor. Bunu siz de biliyorsunuz.